Ve mücadeleyi başlattı hakem. Rui Pedro havalandırdı ceza alanı dışına doğru. Sol kanada açıldı top. Görkem. Bir orta daha içeriye doğru tehlike var. Bir kafa. Top direkten döndü, ikinci hamle gol. Kilama. Kilama savunmadan ileri çıkmıştı. Kilama attı ve konuk ekip bir sıfır önde. altıncı dakika golü erken buluyor Atakaş Hatayspor. Kilama attı. Kale alana doğru indi top. Gol pozisyonu yakın mesafe. Karambol anı, ceza alanı. Çok ilginç anlar yaşanıyor. Tehlike devam ediyor. Ve şimdi uzaklaştırdılar. Ceza alanına topuk pası Feyzi, şu şansı Feyzi burada dışarı attı. Harisis bir ortada ondan, bir kafa dışarıya. Baskısını hissettirmek istiyor Sivasspor. Emre ikili mücadeleyi kazanma arayışında yerde buldu kendini. Tam ceza alanına girerken. Maçtaki dördüncü sarı kart, Hatayspor'da kart gören üçüncü isim Engincan. Bu arada maçın hakemi o noktada sanıyorum bir kırmızı kart çıkarttı sevgili seyirciler. Dakikalar önce sarı kart görmüştü. Engincan ikinci yarıda görev almaya başlamıştı. Maçın son dakikalarını on kişi oynayacak Hatayspor. Okan. Ceza alanı indi, tehlike var. Bir kafa gözler hakemde penaltı. Bu arada Kilama sarı kart. Önce on kişi kaldı Hatayspor. Şimdi de kalesinde gol tehlikesi yaşıyor. Hakem işaretini vermek üzere ve o işaret geldi. Abramovski topunu bile giriyor kaleci. Panenka penaltısı denedi ama Bekay gole izin vermedi. Abramovski penaltıyı kaçırdı. seksen üçüncü dakika penaltı kaçtı. Bu arada bir büyük tehlike, gol şansı, top ağlarda gol. Ama ağlara giden top gol değeri kazanmıyor. Jonathan Okoronkwo topu ağlara gönderdi ama yardımcı hakemin offside bayrağı havada.
Abramovski. Topuk pası tekrar Abramovski. Sıyrılamadı rakibinden, atak devam ediyor. Uzak mesafe şut pozisyonu. Vuruş! Süper gol! Süper bir gol geldi. Harikulade bir gol izliyoruz. Top ağlarda Sivasspor bir biri buldu. Kamil Fidan. Sol kanada hakem saatini kontrol etti. Büyük boşluk var sol kanatta. Dört oyuncuyla geldiler. Aradan nefis pas, gol pozisyonu, ceza alanı, vuruş, kaleci Ali Şaşal. Son anlarda inanılmaz pozisyonlar. İki kalede. İşte yaşananlar, pozisyonu sizler yeniden izlerken hakem maçı bitirdi. Sivas'ta maçın sonucu bir bir.